Dün gece okuduğum kitapta bir söz beni derinden etkiledi. İçinde yaşadığın kalbe göre aşk, altın, gümüş yahut tenekedir diyordu. Ben senin altın kalbinin yanında tenekeden başka hiçbir şey değilim. Bil ki bu teneke, bu eksik kalp senin yanında altın gibi parlıyor. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Feride ile Selim o Emine denen kadınla resmen çete kurmuşlar.
Cüneyt.
Hayır, eski sevgilin.
Yine mi sen? Bela mısın?
Evet, senin gibi belayım. Ama bu sefer tebrik etmeye geldim. Aferin. 2 günde evlenme teklif ettirdin kendine.
Çık odamdan. Çık, defol. Çık.
Odan. Bakıyorum evi de sahiplenmişsin. Bu işler o kadar kolay değil Eylül Hanım. Öyle parmağına yüzüğü taktın diye her şey bitti sanma. Ailenin sorduklarında ne diyeceksin? Sen Osman Kozan, sen öldürdün onları mı diyeceksin? İntikamını unutuyorsun. Sen de onlardan biri oluyorsun. Bir planın bile yok.
Efendim?
Canım girebilir miyim?
Giyiniyorum.
Seni daha önce giyinirken görmüştüm.
Sen git, ben geliyorum şimdi.
Tamam.
Hemen çıkıyorsun odamdan. Hemen. Hemen. İnan bana. Bu eve bir daha adımını atamazsın. Çığlığı basar yakarım seni.
Eski numaralar bunlar. Havlayan köpek ısırmaz.
Hayvanlar aleminden örnekler verdiğine göre söyleyecek sözün kalmamış. Tıpkı yapacak bir şeyin olmadığı gibi.
Bu evlilik olmayacak Eylül Hanım. Elimden geleni yapacağım.
Bahar hadi.
Geldim.
Geldim geldim.
Hadi kızım.
Hadi ya, acıktık acıktık.
Aa. Bu ne?
Ya inanmıyorum size ya. Uf. Niye yaptınız ki?
Kaderle ikimizin hediyesi.
Doğum günün kutlu olsun kuzucuk.
Canım benim. Anne.
Öp bakalım. Oo.
Ne gerek vardı hediyeye? Masraf yaptınız o kadar.
Ne demek ne gerek vardı? Tak da bir görelim.
Dur ben takayım. Ay, Kemal ne yapacak acaba?
Ben ondan bir şey beklemem. Kalacak yeri yok. Parası da yok. Hem doğum günümü de bilmiyor. Siz de bir şey söylemeyin, tamam mı?
Çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Ay çayı unuttuk.
Dur anneciğim, ben koyarım.
Otur otur, doğum günü kızı.
Abla, annem dün Kemal'e çok üzüldü. Dolmuşta kalmış ya. Bir de bizde kalabileceğini söyledi. Artık doğum gününü hep beraber kutlarız. Ay sonra da bütün gece uyu uyuyabilirsen. Ay yazık size ya.
Ya Kader, deme öyle şeyler. Ayıp.
Sen de bu evin müdavimi oldun ha.
Ay gerçekten çok komiksin ortak. Ne yapıyoruz bugün?
Ne gibi?
Dün konuştuklarımızı unutmadın umarım. Yoksa yan mı çizeceksin?
Yok.
Eğer söylediklerimi unutursan onun ancak fotoğraflarıyla avunursun.
Bugün doğum günü.
Zühre. Bir otursana. Sana nasıl öğrettiler?
Neyi Osman Bey?
İyi bir eş olmayı. Çünkü benim bildiğim iyi bir eş kocasına yalan söylemez, arkasından iş çevirmez, değil mi?
Ben...
O suç ortağın Nazire'ye de söyle. Bir daha bana yalan söylemeye kalkacak olursa onu kapının önüne koyarım. Günahı da vebali de senin boynuna olur. Dün kardeşimi ziyarete gitmişsin.
Beni takip mi ettiriyorsun?
Evet. Adımlarına dikkat et.
Ben kötü bir şey yapmadım. Senin kardeşini ziyarete gittim. Sen gitmiyorsun diye ben de mi gitmeyeyim?
Kendinle beni kıyaslama. Bundan sonra her ne yaparsan yap benim haberim olacak. Kafana sıkıp intihar da edecek olsan, bahçeye çıkıp hava da alacak olsan bana haber vereceksin. Bitmedi. Cüneyt'le Eylül için akşam söz gibi bir şey yapalım aramızda. Hazırlık yapın.
Yapıyoruz herhalde.
Hayret, bunu düşünebilmişsin.
Günaydın yenge.
Günaydın.
Günaydın dayı. Eylül'ün ailesi gelecek mi? Ona göre düzenleme yapacağım, otel falan.
Ya bu tamamen unuttuk. İyi de Amerika'dan nasıl gelecekler?
Öyle de ailesi olmadan olmaz ki. Sen daha iyi bilirsin.
Cüneyt bir şeyler düşünmüştür herhalde. O halletsin. Hadi biz çıkalım. Ha, gözlüğüm.
İyi günler arkadaş.
Kadercim, biz çıkıyoruz.
Tamam Yıldız abla.
Sana kolay gelsin, görüşürüz.
Ah ah ah, kırılmış ya bu.
Sanki biz bilmiyoruz ne yapacağımızı.
Anam kesin o kırdı ha. Cüneyt Bey kahve içmeyi sever bununla dediydim. Feride'nin olduğunu anladı, kırdı.
Ne diyorsun Nazire? Kim ne?
Eylül Hanım kıskanmış fincanı kırmış ya.
Nazire, sen niye anlamıyorsun? O kızın adı bu evde artık anılmayacak. Osman duysa kapının önüne koyar seni. Bunu mu istiyorsun sen? Bana bak. Cüneyt Eylül'le evleniyor. Bunu aklına koysan iyi olur.
Affedersiniz, benim yüzümden oldu.
Önemli değil kızım. Basit bir fincan için değmez.
Cüneyt buralarda mı? Sabahtan beri nereye kayboldun sen?
Küçük bir işim vardı. Nazire abla. Al bunu. Feride'ye ait ne varsa hepsini içine at. Eylül, hadi çıkıyoruz.
Nereye?
Benim için çok önemli bir yere. Hadi.
Nereye oğlum?
Dur bakalım Cüneyt Bey.
Ablacığım işimiz var.
Ay adam evlenme kararı alıyor. Bana hiçbir şey söylenmiyor. Eylülcüm tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Tamam. Yakalandık. Eylül, hadi sen hazırlan. Sonra çıkarız.
Tamam canım. Size de kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Otur, otur şuraya.
Hadi oturun bakalım.
Allah.
Ne arıyorsun sen?
Zührane'nin verdiği parayı
Ne yapacaksın?
götürüp geri vereceğim. Ne kadar kaldı paradan?
Bak güzelim. İnsanın başına en kötü şeyler gururu yüzünden gelir hep.
Gurursuz olmaktansa ölürüm daha iyi. Nerede para Emine abla?
Yok para, bitti.
Ne demek bitti ya?
Bitti işte. Günlerdir suyla beslemiyoruz seni. Sızlanma artık Feride. Sabah masaya koyacağın ekmeği, yiyeceğin yemeği düşün. Akşam yemeğinde gururu yiyemezsin.
Geçen sene doğum gününde sinemaya gitmiştik. O filmi izledi. Ben de onu.
Ne kadar şanslı. Hem sen hem Kemal.
Şanslı değil. Bahar çok iyidir. Çok iyi. Yani onu tanıyıp da ona aşık olmamak imkansız. Dünyaya bir kere daha gelsem yine onu severdim.
Ay, ben cidden Bahar'a metiyelerini dinleyemeyeceğim daha fazla. Onu gerçekten istiyorsan benim dediklerimi yaparsın.
Ne yapacağız?
İşini zorlaştıracağız. Evi tutamaz hale getireceğiz.
Yani?
Kemal'in minibüsünü elinden alacağız. Berat, söz verdin. Ya Bahar için.
Canım sevgilim hoş geldin.
E içeri almayacak mısın beni?
Ya Kemal tabii geç içeri. Kemal. Biliyor musun? Annem bugün burada kalabileceğini söyledi.
Yani bu gece birlikte uyuyacağız, öyle mi?
Evet ama sadece uyuyacağız.
Peki.
Aa, bunu fark etmemiştim.
Evet, annemle Kader'in yani onlar almış öylesine.
Yakışmış.
Teşekkür ederim.
Hay Allah, kim bu münasebetsiz şimdi ya?
Aa, Cüneyt abi, merhaba, hoş geldiniz.
Kemal içeride mi?
İçeride, buyurun buyurun.
Tanıştırayım sizi. Eylül, gelinimiz Bahar.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Geç kalmadık umarım.
Daha var toplantıya.
Buyurun rahat edin. Ben bir çay demleyip geliyorum.
Eh be abi, sürpriz yapacağız. Bahar'ın haberi yok doğum günü kutlayacağımızdan.
Ya neyse, anlamadı zaten.
Pasta arabada.
Söyle bakalım, neymiş acil olan şey?
Geç içeri Rıfat.
Kız nerede?
Nerede olacak? Odasında keyifte. Dün Osman Kozan geldi.
Nasıl bulmuş burayı?
Bu Feride var ya, eski kırığına mektup yazmış.
Vay vay. Ne zaman göndermiş mektubu?
Ne bileyim ben. Adam çok tehlikeli Rıfat. Şu ineği sağdığımız yeter artık. Bir an önce harekete geçelim. Ne oldu Arap iş adamı?
Heyecanla bekliyor kızı.
İyi iyi. Bir an önce kurtulalım şundan. O gururlu halleri yok mu? Deli ediyor beni.
Sen merak etme. Yarın yatıracaklar parayı, kızı götüreceğiz. Sen de rahata kavuşmuş olacaksın.
Kader Hanım bugün ne kadar güzelsiniz. Kader Hanım bir kadeh daha bir şey alır mısınız? Kader Hanım başka yapılacak bir şey var mı? Kader Hanım saçlarınız ne kadar güzel. Kader Hanım bu giysi size çok yakışmış.
Anneciğim, ben kalkayım artık.
Yıldız, Kemal'le hiç konuştun mu?
Konuştuk konuştuk. Sesi çok iyi geliyordu.
Benim telefonumu açmıyor. Aman neyse iyi olsun da.
Babam bir şey diyor mu?
Mehmet Kemal'in adını ağzına almıyor. Burnu sürtüp eve gelecek diyor.
Anne, asıl Eylül meselesine ne diyorsun?
Ne diyeyim kızım? Cüneyt mutlu görünüyor. Bana diyecek bir şey yok. Siz mutlu olun.
Canım benim. Bak öyle her şeyi dert etme kendine, olur mu? Görüyorsun işte herkes kendi havasında. Seni düşünen yok ki.
Dert etme demekle olmuyor ki. Anne olunca anlarsın. Affedersin kızım.
Yok yok. Yarın görüşürüz.